Merhaba arkadaşlar. Hello everyone, I am the Taha. We are in the video. Tabii ki nerede olacağız? Yanımda Cameron var ve birlikte Hexxit'e kaldığımız yer. Evet, çok video getiremedim. Çünkü bildiğiniz gibi server açtım, serverla uğraştım, taşındık, maşındık. Allah'ın işine karışılmaz. Şimdi videoyu çektik, bitirdik. Peki şimdi ne yapacağız? Böyle ben mağaraya girmişim mal gibi. Niye mağaraya, böyle mağaralarda gezinmeyi çok seven bir insanım. Çok güzel yenilikler yaptım siz yokken, tek başıma video çekemedim, kusura bakmayın ama. Yani kesinlikle wallhack. Wallhack nereden çıktı? Geri zekalıyım. Wallhack diyecektim. Farklı şeyler söylüyorum. Ne dedim hiç bilmiyorum şu an. Neyse. Hack mek yapmadım. Bilmiyorsunuz. Yani biliyorsunuz ben sadece Game Rule çakma hackini çok sevdiğim için onu yapıyorum. Onun dışında hack kullanmayı sevmem, çekinirim, bilmem ne. Çok değişiklikler oldu. Black Backpack yaptım. Bir de yanında şunları buldum bizim o gerizekalı kaleden. Hatta hemen kill çekelim. Evimi kaleye taşıdım. Aha neler neler. Bir dakika lan, benim skinim mi değişmiş? Ana benim skinim değişmiş. Neyse. Ha ben değiştirdim lan skinimi. Niye değişsin durup dururken? <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kuantum bilmem nesini yaptım. Ne olduğunu bilmediğim için ona bilmem ne. Ha, kuantum şey değil mi la bu? Ha, computer lan, computer ne kuantum şey mi? İşte bu computer'ı yaptım. Zaten bunlar vardı. Sonra işte gereksiz zırhlarım falan var. Bunları da black backpack yaptım. Bildiğiniz gibi kimse benim ya okulda da çok konuşuyorlar bu durumu. Geri zekalı diyorlar. Ne kadar mal bir çocuksun. Tam bir geri zekalısın. Yedi ceddini söveyim senin dediler. Bir dayağı yiyorlar o arada tabii. Neyse 7 ceddime sövdükten sonra ben de dedim üzülmesinler. Bunlara backpack yapayım dedim ve backpack'imi yapmış bulunmaktayım. Şu pazar yerinden çıkınca şu ortam, bura pazar yeri lan. İşte pazar yerinin altında bir ortam var, buldum. Gösteririm belki. Oradan buldum lan. Bu arada arkadaşlar mouse'um bozuldu. Sağ tık çok zor anlıyor kendini. Dayak yersem üzülmeyin. Hem niye üzüleceksiniz ki? Geri zekalılar. Ben sizin üzülmenize mi bakacağım? Neyse yatalım çünkü sabah işlerimiz olabilir. Ya boş boş Hexxit'te çok takılıyorum. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Zırh falan da tamamlandı. Bari gideyim zırhları kırayım, biraz zırh arayayım. Eğlence olsun. Ne yapacağız? Uyuyacağız. Yatak nerede? Burada. Bu kuantum computer'ın da ne işe yaradığını bana söyleyenleri öpeceğim. Ha, kuantum goggles yapmışım <laughs> gereksiz salak gibi. Geri zekalıya benziyorum zaten.
Abi bir dakika beklesene.
Tamam. Başka neler yaptım hiçbir fikrim yok. Şey yaptım lan. Nasıl fikrim yok? Bu arada oyunun sesi arkadaşlar kısık, kusura bakmayın. Ha uyuyacaktım lan. Ne yaptım unutacağım. Bak unutacağım diyorum. Kafayı yedim iyice. Neyse yatayım ya.
Oy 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 oy. Aha, uyandık arkadaşlar. Onu siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakma, şuraya setom çekebiliyor. Yok, çekemiyorduk, o yüzden böyle. Ki arkadaşlar ki çeksem de yani bana sorun etmeyin. Bana caz göz yapmayın. Kusura bakmayın yani. Şimdi oradan kaleyi bul, kalenin içine gir, içine gir falan yapacağımı direkt kill çekerek. Heh, bunu da öğrendim. Sadece ağaçlara işliyor bu da. Şimdi size bir Spider-Man güncelerinden Süper Spider ya. Bakın böyle ağaçlara bunu atarak fantazik bir şekilde uçabiliyorsunuz. Tabii bu hookshot'ı ben çok kullandım. Bir tane daha hookshot bunu yapınca üstüne koyup tamamladım. Burada da tecavüz ortamları oluşmuş kendi kendine. Bunlar niye kendi kendine oluşuyor ya? Neyse. Sizinle bugün tecavüz ortamlarına ön bakış falan filan yaparım. Bilmiyorum. Ha doğru, dur lan şunlara gireyim bari eğlence olsun. Bunlara uzay yolu kapısı diyorum. Çünkü değişik tatlı görünümleri var. Ah ana, nereye ışınladın? Şerefsiz. Gitmem. Oraya gitmeyi sevmem. Bu kesin tuzak. Monoid mi? Lan sen nesin? Emirhan?
Hı?
Monolit ne?
Ya onlara hiç bulaşma. Değme onlara. Onlar ölmüyor.
Kafama.
Onlar ölmüyor. Onlar öldürülmüyor.
Burada gerizekalı, burada sıkışmış mal. Ha buna basınca düşüyorsun. Al ben ona basarım. Dur hareket çekeceğim, dur. Dur al. Al ben onlara basarım, al. Bunu hareket sayın arkadaşlar. Aa burada gizli kapı. Bunu girmem lazım. Monolitler ne işe yarıyor Emirhan? Ne işe yarıyor ne demek?
Ama onlar canavar hani öldürülmüyor.
Yemin et canavar olduğuna.
Cidden valla.
Emirhan sen geri zekalı mısın? Ben mal mıyım? Yani.
Belli olmuyor gerizekalı.
Açayım kapıyı. Vallahi dalsam dalmasam mı dalsam mı daldım. Allah. Allah sabır.
Bir şey olmuyor ta adamlara.
Hayır hayır şey değil, monolitlere değil ya. Hadi de gideceğim monolite dalacağım Emirhan. Sen böyle dediğin için. Neredesin monolit karda? Ya böyle şeyler yapma, dur monolit dur sana. Aa burada böyle bir ortam oluştur. Kafamı sokayım buraya. İçmiş gibiyim. Kapı. Açabiliyorum. Çok seksi bir şey. Aha yine beni. Oley, kapılar odası. Burayı çok severim ya. Dur kapılar odasında dur. Dur. Bura dünyaya dönüş. Bura porno odaları. Girelim birine. Bura seks odası. Burada kim var? Ha burada kimse yok. Bura eve dönüş. Eve dönüşte bir alakam olmayacak. Ha dur, dur. Leather'lar zaten boşaymış. Leather'ları harcadım ben. Böyle geri zekalı geri zekalı leather koyalım etrafa.
Buranın üstüne gidebiliyorduk. Şimdi bana hackmek yapmayın. Ha tamam, yapmadınız. Helal olsun size. Tamam. Zaten korkuyorum arkadaşlar. Çünkü bu şerefsizler bazen böyle lan kilitleme beni. Döverim ha. Aa, nedir şeysi? Emirhan?
Hı.
Ben o kapıların bir yerine gittim. Nedir şeysi var içeride. Var içeride diyorum, şeyde. İleride. Böyle yürü.
Gidip kendi riske atacak mısın?
Evet. <laughs> Bir dakika. Burada ince bloklar. Keşke bunlardan ince blok diye bir şey olsa Minecraft'ta. Bir kazayla Minecraft. Ah. Burada çakma çakma nedir şeysileri. Geri zekalılar buraya dizmiş. Bak ya, yapamıyorum. Harbiden ince blok bunlar. Arkadaşlar böyle seksi ortamlar yaratanları bir bulsam. Harbiden bunlar niye böyle şeyler ya? Oraya bunu kim yapmış? Hangi özürlü bunu yaptı ki ya? Beni buraya kadar getirdiniz. Şimdi sövmeyeyim size. Hop. Ah, ananın canım gitti. Ladder time. What you gonna do, what you gonna? Lan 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 lan. Lan, lan. Ya bir şey diyeceğim. Ben niye böyle bir şey yaptım ki arkadaşlar? Yani biz şimdi bu yerlerde sürünebilerek gittiğimiz için bir şeyim var mı? Buraya girenin zaten bacısına küfretsinler. Bu ne ya? Baksana abo, sağ klik çalışmıyor. Hah, çalıştı. Zorla çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Okay. Aa, chest! Açarsam döver mi? Yok, dövmez bu chestler. Chest gördüm mü alırım. Oo, oley. Diamond and saddle. At falan buluruz, saddle kalsın. Zaten saddle yapılmıyor lan. Değil mi Emirhan?
Hayır.
Okey, o zaman saddle kalsın. Sonra kill çekmek zorunda beni bırakabilirsiniz. Ha evet, yok gerek yokmuş. Dun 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 dun. Arkadaşlar tuzaklı odalar da var. Ben onlardan korkuyorum ya. Böyle şeyler olsun, canımı ye. Benim gözümü ye yani. Gözümün nuru ol. Çapa al gözümü. Al işte. Böyle ortamlar lanet olsun ya. Neyse gideceğiz. Koymuşlar, gideceğiz yani. Tamam, girelim. Oley. Ananı seveyim. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Buna basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Buna basınca ne oluyor? Yaratık doğurma da canımı ye. Buna basınca ne oluyor?
Öleceksin ta. Son küfür edeceksin.
İşte ben de onu bekliyorum zaten.
Son Sky son küsecek.
Bakayım, bakayım. Yani bir şey olmadı ya. Küserim ama ha. Bu ne ya? <laughs> Bu boşluklarda mı gezsem? Bu böyle ortam yap. Bu şifre mi yani? Bana şifre mi vermeye çalışıyorsunuz? Lanet olasılar. Gidiyorum ben dünyamda gezeceğim diyeceğim. Bu eski yere spawnladı. Ha siktir, dünyayı kaybettim. Al işte geri zekalı daha. Çık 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 çık. Bari buralarda gezek ya biz böyle. O kapılı ortamı bulayım arkadaşlar. O kapılı ortamdan bir yerlere akacağız. Kendimi şu an Kenan Mustafaoğlu gibi konuşuyor gibi hissettim. Ha, orada kapı var. Yok.